Arkadaşlar, 381. videomuzda ise hatırlamamız gereken iki kural olacak. Hemen örneklere başlayalım. Bakalım bunları söylemenin yöntemi neydi? Mavi renkteki kısımlara baktığımızda ilk iki örnekte kullanmamız gereken bir kural var. Uyuyabilmeniz için ya da uyuyabilirsiniz diye ya da suyunu kaybetmesin diye, suyunu kaybetmemesi için sın diye, şöyle olsun diye, şöyle olmasın diye derken biz İngilizce'de ne kullanıyorduk? So that yapısını görmüştük. 262 ve 265. videolar arasında bu konular mevcuttu. Sizin huzur içinde uyuyabilmeniz için biz burada savaşmak zorundayız. Zorunda olmak, have to biliyorum. Kim zorunda? Biz. We have to. Biz ne yapmak zorundayız? Savaşmak zorundayız. We have to fight here. Biz burada savaşmak zorundayız. Niye peki? Sizin huzur içinde uyuyabilmeniz için ya da siz huzur içinde uyuyabilirsiniz diye. O zaman so that yapısını hemen ekledim. We have to fight here so that you can sleep in peace. Hatırlıyorsanız arkadaşlar, so that yapısında can, could kullanıyorduk ya da will ya da would gibi ifadeler kullanıyorduk. Bunları ilgili üniteden tekrar hatırlayabilirsiniz. We have to fight here so that. Siz şunu yapabilin diye biz burada savaşıyoruz. Ne yapabilin diye? So that you can sleep in peace. Huzur içinde uyuyabilmeniz için ya da siz huzur içinde uyuyabilirsiniz diye biz burada savaşmak zorundayız. Burada hatırladığımız yapı so that yapısı arkadaşlar. Hemen devam ediyorum. Suyunu kaybetmesin diye eti pişirdikten sonra dinlendir. Buraya gel. Ayağa kalk. Bir emir cümlesi var, doğru mu? Dinlendir diyorum. Bir emir veriyorum. O zaman rest the meat. Eti dinlendir. Rest dinlendirmek anlamı var. Ya da şu şekilde de söyleyebiliriz. Let the meat rest. Etin dinlenmesine müsaade et ya da bırak dinlensin gibi de söyleyebiliriz. Ya da rest the meat. Eti dinlendir. Peki ne zaman? Pişirdikten sonra dinlendir diyor. Bakın bana bir de detay veriyor. Pişirdikten sonra. Rest the meat after cooking. Sonra ne demekti? After. After ifadesinden sonra fiil eklerken ing'li ekliyorduk. Rest the meat after cooking. Pişirdikten sonra eti dinlendir. Peki niye? So that. Olsun diye, şöyle olsun diye, şu olmasın diye, sın diye dediğimiz için so that yapısını kullanıyoruz. Peki ne olmasın diye? Suyunu kaybetmesin diye. So that it won't lose its juice. Arkadaşlar, burada sudan kastımız water değil bakın. O içtiğimiz su ama meyvenin suyu ya da yemeğin suyu ya da bir maddenin kendi öz suyunu kullanırken juice kullanıyoruz arkadaşlar. Zaten orange juice diyoruz, doğru mu? Portakal suyu. Çünkü oradaki su water değil arkadaşlar.
Burada kaybetmek fiilini lose dedik arkadaşlar. Ve burada hani geleceğe yönelik şu olmasın diye kullandığımız için olumsuzlukla kullandık. So that it won't lose its juice. Suyunu kaybetmesin diye. Burada arkadaşlar ilgili üniteye tekrar giderek so that yapısından sonra hangi yapıları kullanıyorduk? Bunlara tekrardan bakmanızı istiyorum. Bakın burada can ve won't kullandık. Bunların past, geçmiş versiyonlarını da kullanabiliyorduk. Rest the meat after cooking so that it won't lose its juice. Eti dinlendir ki ya da eti dinlendir. Niçin bunu yapmasını istiyoruz? Suyunu kaybetmesin diye. So that it won't lose its juice. Suyunu kaybetmesin diye dinlendir. Burada arkadaşlar ilk iki cümlede so that yapısını hatırladık. Peki üçüncü cümleye bakalım. Duvara yaslanarak kahvesinden bir yudum aldı. Bir roman ifadesi gibi olmuş. Şöyle düşünün arkadaşlar. İlgili konularda şöyle örnekler vermiştik. Öğretmen etrafa tehditler savurarak odadan çıktı. Öğretmen tehditler savurdu. Öğretmen odadan çıktı. İki tane ayrı ayrı kısa kısa cümleler söylemek yerine bunları Türkçe'de birleştiriyoruz. Doğru mu? Yaparak, ederek demek. Burada da duvara yaslandı, kahvesinden bir yudum aldı. İki kez kısa kısa cümleler yazmak yerine ne diyorum? Duvara yaslanarak kahvesinden bir yudum aldı. Eş zamanlı eylemlerde ya da hemen ardı ardına olan şeylerde ne kullanabiliyorduk? Ing clause kullanabiliyorduk. O zaman ne diyeceğiz? Kahvesinden bir yudum aldı. He took a sip from his coffee. Kahvesinden bir yudum aldı. Ama nasıl? Duvara yaslanarak. Bunu da arkadaşlar yaslanarak. İstersen başta söylerim, istersem sonda. Yani şöyle de başlayabilirim cümleye. Duvara yaslanarak. İlk bu kısmı da söyleyebilirim. Ama ana yüklemi içeren kısımla başlayalım. He took a sip from his coffee. Kahvesinden bir yudum aldı. Nasıl? Leaning against the wall. Duvara yaslanarak. Lean against something. Bir şeye yaslanmak, sırtını vermek demek. He took a sip from his coffee, leaning against the wall. Duvara yaslanarak kahvesinden bir yudum aldı. Demek ki arkadaşlar İngilizce'de arak erek ekini nasıl söylüyorduk? Ing'li olarak fiili ekleyerek arak erek cümle anlamını katıyorduk. Hemen devam edelim. İşini kaybettikten sonra ailesinin yanına geri taşınmak zorunda kaldı. Çok güzel bir ifade, çok günlük hayattan kullanabileceğimiz bir yapı. Peki kaybettikten sonra, eti pişirdikten sonra dedik, after kullandık. Peki sürekli after kullanmak zorunda mıyım? Hayır. Bu kullanmak zorunda değilim. Normalde bu cümlede after kullanabilirim. Ama bir de başka bir yöntem daha vardı. Bu da ing clause'lardandı. Neydi arkadaşlar? Having ve fiilin üçüncü halini kullandığımda şunun ardından, şunu yaptıktan sonra, şunun olmasıyla birlikte anlamlarını katıyordu. O zaman having lost his job, işini kaybettikten sonra, yani işini kaybetmiş olmakla birlikte gibi de anlayabilirim. Ya da işini kaybetmekle birlikte ailesinin yanına taşınmak zorunda kaldı. Burada arkadaşlar istersem after losing his job gibi kullanabilirim. Ya da bu spesifik ve biraz daha özel kullanımı hatırlayarak Having lost his job. Bunu arkadaşlar normalde hani günlük hayatta böyle söyleyin diye söylemiyorum ama bu konuyu hatırlamanız için bir örnek. Ama normalde günlük hayatta daha kolay olanını söylemek makul. Yani after ifadesini daha sıklıkla kullanabiliriz. Bu biraz daha yazım dilinde ve üst bir kullanım. Having lost his job, zorunda kaldı. Zorunda olmayı yukarıda kullandık. Have to'ydu ama burada zorunda demiyoruz. Zorunda kaldı diyoruz. Past'a çevireceğiz. Having lost his job, he had to. Bakın have to'yu had to'ya çevirdim. Çünkü pastlık girdi işin içine. Zorunda kaldı diyoruz. Ne yapmak zorunda kaldı? Geri taşınmak zorunda kaldı. Arkadaşlar move taşınmak demek ama geri taşınmak ne? Move back. Geri taşınmak into. Şuraya geri taşınmak zorunda kaldı. Bakın AE ifadesinde de yine into kullanıyoruz hedefi göstermek için. He had to move back into. Nereye geri taşınmak zorunda kaldı? Ailesinin yanına. His parents' house. Anne babasının evine. Ya burada aslında aileden kastımız ne arkadaşlar? Yani burada family house da kullanabiliriz. Yani aile evi, ailesinin evi gibi de kullanabiliriz. Ama his parents' house. Anne babasının evine taşındı. Yani ailesinin yanına taşındı derken burada yandan kastımız ne peki? Hani yanı derken hani sağına soluna mı taşındı? Hayır. Yandan kastımız ne Türkçe'de? Ev, doğru mu? Hani annemlerin yanına taşındım derken anne babamın evine taşındım olur. Demek ki bu tarz ifadelerde de kastedilen şey. Yani Türkçe düşündüğümde bana zor geliyorsa ailesinin yanı. Yanı nasıl söyleyeceğim? Yani ne kastediyorum? Evi kastediyorum. O zaman into his parents' house. Hatırlıyorsanız çoğul ifadelerden sonra aitlik ifadesini vermek için üstten bir kesme işareti koyuyorduk. Having lost his job, he had to move back onto his parents' house. İşini kaybettikten sonra ailesinin yanına geri taşınmak zorunda kaldı. Burada geri ifadesini de back diyor. Demek ki daha önce ailesiyle yaşıyormuş zaten. Son örneğimiz yıllardır Samsung kullandığım için. Arkadaşlar burada için anlamında bir sebep veriyoruz, doğru mu? Because. Aslında normalde bunu because'la söyleyebilirim. iPhone ilgimi çekmiyor ama hatırlatmak istediğimiz konu ne? Ekstra bilgi verirken, bir şeyle alakalı ekstra detay verirken biz yine ing clause'u kullanabiliyorduk. Aslında burada sadece hatırlatmak için kullandım ama günlük hayatta yine dediğim gibi because gibi daha yaygın yapıları kullanabiliriz. Because I use Samsung. Yani Samsung kullandığım için diyebiliriz. Ya da because I have used Samsung for years. Yıllarca Samsung kullandığım için gibi falan kullanabiliriz ama burada hatırlatmak istediğimiz ing clause olduğu için ekstra detayları direkt ing ile verebiliyorduk. Using Samsung for years. Hani yıllardır Samsung kullanmakla birlikte ya da yıllardır Samsung kullanan biri olarak aslında bu hepsini karşılıyor. Using Samsung for years. Yıllardır Samsung kullanarak ya da kullanan biri olarak iPhone ilgimi çekmiyor. Çekmek. Ne demek çekmek? Hayır. Çekmek fiilini aramama gerek yok. Biz Türkçe'de bir fiille söylüyoruz bunu ama İngilizce'de Interested ne demek arkadaşlar? Bir şeyle ilgili olmak demek. Not interested dersem ilgili değilim. Yani ilgimi çekmiyor demiş oluyoruz. Bir sıfatla kullanıyoruz bunu. I'm not interested in iPhone. iPhone'la ilgilenmiyorum. iPhone ilgimi çekmiyor. Using Samsung for years. Yıllardır Samsung kullandığım için. Arkadaşlar, burada için anlamını biliyorsunuz. Daha böyle resmi kullanımlarda since'le verebiliyorduk. Doğru mu? Ya da because anlamıyla veriyorduk. Şöyle olduğu için, çünkü şöyle olduğu için gibi. Aynı zamanda ing clause'a da söyleyebiliyoruz. Bakın, bir tane şeyi söylemenin birçok yöntemini öğrenmiş olduk. Using Samsung for years, I'm not interested in iPhone. Yıllardır Samsung kullandığım için iPhone ilgimi çekmiyor. Son 3 örnekte ing clause yapılarını hatırladık. İlk iki örnekte ise arkadaşlar so that yapısını Türkçe'de nasıl hemen tespit edip kolaylıkla İngilizce söyleyebileceğiz? Bunu görmüş olduk.